Okulu sevdin mi?
Evet, çok şirin yahu. Bak Gürcistan bayrağı dikilmiş. Ne? Xuldere Esas Mektebi. Yani ilk ilkokul değil mi? İlkokul mu? Senin adın neydi? Tural. Kim koymuş adını?
Tamam.
Baban koymuş. Türkiye'ye gittin mi hiç? Çeşmeleri bile çok güzel yapmışlar. Çinko taç.
Okulumuzu çekin belki bir okulumuzu çekin diyorum, belki bir hayırsever görer de acır.
Ha? Acır değil mi?
Yani
Şey, tamir mamir yapar. Kaç çocuk okuyor burada acaba?
ya işte okul durumu, öğretimin, öğrenimin zayıf olduğuna göre şey oldu.
Şeyine göre evet. Evet, Tural sen de burada mı okudun? Şimdi nereye gidiyorsun? Hangi okula gidiyorsun?
Yine burada.
Yine burada mısın?
Ya bizim lisede ilk öğretim de burası yani.
Lise de burası.
Yani çocuk az, köyde az.
Hadi be. E şimdi kim buraya sığmaz ki? Aa, çocuk az.
Az.
Ha. Öğretmenleriniz Azeri mi Gürcü mü?
Azər.
Gürcüce öğreniyor musunuz?
Çocukları var ayrıca.
Hmm. Pil azaldı diyor. Neyse şeyde Keşeli'de doldurar o zaman.
Şuna bak ya. Ya.
Ha, to yakın oturuyormuş şeye.
Evet tabii köyümüz hep yakın ya.
Hmm.
Çığır, çığır, çığır biliyorsunuz değil mi?
Ha.
Çığır.
Çığır hemen eşlersen.
Çığır.
Burada köyün bakkalıdı mı?
Evet girin İsa amcayla bir konuşun.
Ha.
Ay Seme. Konak yolluyorum sana.
Nədir?
Konak yolluyorum konak.
Selamünaleyküm.
Salam aleyküm.
Necəsiz?
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hmm. İşleriniz necədir?
Yaxşı, sağ ol, sağ ol.
Ne? Çaylar. Mahmut Tea, Meryem Tea. Ha.
Nə lazım idi?
Şöyle baxıram.
Hə, <laughs> bax.
Türkiye'den geldim ben.
Xoş gəldin.
Gördük. Bunlar içki mi?
Hə.
Araktı yani. <laughs>
Çəkmişsin öyle mi?
Biz içmiyoruz. <laughs>
Hə.
Hadi bereketli olsun.
Sağ ol, çox sağ ol.
Siz sağ olun.